Türkiye, yüzyıllar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Ancak bu topraklar yalnızca tarihin değil, karanlıkta kalan hikayelerin ve ürpertici efsanelerin de beşiği. İstanbul'un altındaki tünellerde dolaştığı söylenen gizemli yaratıklardan İzmir'in Perili Köşkü'ne, Sümela'nın kutsal sırlarından Olimpos'un kayıp hazinelerine kadar her köşesi bir başka korku dolu hikaye barındırıyor. Bugün sizleri bu kadim toprakların en karanlık sırlarını keşfetmeye davet ediyoruz. Ve unutmayın, gelecek hafta çok daha çarpıcı bir konuyla karşınızda olacağız. P K K'nın anatomisi. Kaçırmayın.
İstanbul. Altın tüneller ve Galata Kulesi'nin laneti birinci Yerebatan sarnıcı ve gizemli yaratık. Yerebatan sarnıcında yüzyıllardır bir yaratığın yaşadığına dair bir efsane var. Sarnıcın dev sütunları arasında görüldüğü iddia edilen bu yaratığın suyun altındaki karanlık tünellerde gezdiği söylenir. Bazı turistler suyun altında hareket eden bir gölge gördüklerini anlatır. Bu efsane özellikle Medusa başı heykelinden kaynaklanan lanet hikayeleriyle birleşerek İstanbul'un en mistik mekanlarından birini oluşturur. İkinci Topkapı Sarayı ve Kayıp Altınlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde Topkapı Sarayı'nın gizli odalarında büyük miktarda altın saklandığı ve bu altınların bir kısmının on yedinci yüzyılda kaybolduğu söyleniyor. Hazine odalarındaki bazı kayıp eserlerin izine hiç rastlanmamış olması definecileri hala bu bölgeye çekiyor. Üçüncü Galata Kulesi'nin laneti. Galata Kulesi'nin ilk kez birlikte çıkan çiftlerin ayrılmasına neden olduğuna inanılan bir laneti olduğu söyleniyor. Bu efsane kuleyi ziyaret eden pek çok çift arasında hala tartışılıyor. Bazı eski hikayelerde ise kulede saklanan bir denizci ruhunun bu lanetin kaynağı olduğu belirtiliyor. İzmir Kadifekale'nin tünelleri ve Perili Köşk. Birinci Kadifekale'nin gizemli geçitleri. Kadifekale'nin altındaki tüneller, antik çağlardan kalma savunma yolları olarak bilinir. Ancak yerel halk arasında bu tünellerin cinler ve kayıp ruhlar tarafından korunduğu efsanesi dolaşır. Özellikle gece saatlerinde tünellerden gelen uğultular ve ayak sesleri bu hikayelerin gerçekliğini sorgulatır. İkinci Perili Köşk. İzmir'deki Perili Köşk bir zamanlar zengin bir aileye aitmiş. Ailenin genç kızının trajik ölümü sonrası köşkün lanetlendiği ve geceleri ağlama seslerinin duyulduğu anlatılır.
Bugün bile bölge halkı köşkün civarına yaklaşmaktan çekiniyor. Trabzon, Sümela Manastırı'nın kutsal emanetleri. Birinci kutsal emanetler, Sümela Manastırı'nın içinde saklandığına inanılan kutsal emanetler yıllardır birçok tarihçinin ve maceracının dikkatini çekiyor. Hertz, İsa'nın haçından bir parçanın burada saklandığı iddia ediliyor. Ancak bu emanetin çalındığı veya başka bir yere taşındığı da söyleniyor. İkinci Karadeniz yaylalarındaki kayıp Define. Karadeniz'deki bazı yaylaların altına Osmanlı döneminde saklanmış hazineler olduğuna dair hikayeler var. Bu definelerin üzerindeki lanet nedeniyle hazineye ulaşmaya çalışanların başına garip kazalar geldiği anlatılıyor. Mardin, yeraltı şehirleri ve Beyaz Geyik. Birinci yeraltı şehirleri. Mardin'in yeraltı şehirleri Süryaniler tarafından inşa edilmiş ve bir dönem saklanma amacıyla kullanılmıştır. Ancak bu şehirlerin bazı bölümlerine kimsenin giremediği ve içeride gizemli taş heykeller bulunduğu söylenir. Yerel halk bu alanlara girenlerin akıl sağlıklarını kaybettiklerini anlatır. İkinci Beyaz Geyik Efsanesi. Mardin çevresindeki dağlarda beyaz bir geyik gördüğünü söyleyen insanların anlatıları bulunur. Bu geyiklerin kutsal olduğuna inanılır ve onu gören kişilere büyük talih getireceği söylenir. Ancak efsaneye göre geyikten bir parça almak lanet getirir.
Bugün sizlerle Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış gizemli efsaneler ve korku dolu hikayelere doğru bir yolculuğa çıktık. Her bir taşın altında saklanan sırlar binlerce yıl boyunca unutulmuş ama asla tamamen yok olmamış. Bu topraklar sadece tarih kitaplarında değil, hayal gücümüzün karanlık köşelerinde de yaşamaya devam ediyor. Ancak şunu unutmayın, gördüklerimiz kadar görmediklerimiz de bizi şekillendirir. Peki ya bu efsaneler gerçekse ya da gerçek sandıklarımız sadece iyi saklanmış sırların bir yansımasıysa? Gelecek hafta çok daha derin ve çarpıcı bir konuyu ele alacağız. P K K'nın anatomisi. Bu yapı nasıl ortaya çıktı, nasıl büyüdü ve ardındaki gerçek ne? Tüm yönleriyle konuşacağız. Eğer gerçekleri öğrenmeye cesaretiniz varsa şimdiden kanalımıza abone olun ve bildirimlerinizi açın. Bu yolculukta birlikte olalım. Kendinize dikkat edin ve unutmayın, her sır er ya da geç gün yüzüne çıkar.